Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizle Samsung J5 model telefonu restore edeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine komple bir telefonu yenileyeceğiz. Bu telefonumuzu da Hasan arkadaşım istedi. Ona bir iki tane daha telefon toplamıştım. Bu telefonu da Hasan arkadaşımıza topluyoruz. Hemen videomuza başlayalım. Biliyorsunuz ki toptancıya gitmeden önce ben ekranları söküyorum arkadaşlar. Şöyle kenarlardan ısıtarak arkadaşlar bu şekilde bir aparatla, sanki tekrar yapışmış gibi zaten ekran şu an. Bu şekilde bir aparatla kenarları dönerek açıyorsunuz. O basit bir işlem arkadaşlar. Ben hemen bir gün videoda da yapacağım zaten onu. Daha müsait, bu telefonun aciliyeti var. Daha müsait olduğumuz bir videoda sizlerle paylaşacağım onu da. Biliyorsunuz ki burada ekran fleximiz var arkadaşlar. O yüzden bu kapağı açacaksınız. Ve ekranımı çıkartacağım ben şimdi. Evet. Ekranı çıkardım. Onu bıraktım hemen yerine. <clears throat> J5'ler diğer telefonlara göre biraz daha kolay oluyor. Tamiratları, ekran değişimleri. Gördüğünüz gibi kırılmaz camımız, servis ekranımızı aldık. Revize. Bataryamız ve bu telefonla birlikte bana gelen kılıfı vardı. Onu vereceğim. Kırılmaz cam ve kılıf zaten bizden hediye biliyorsunuz. Ben hemen bataryamı çıkardım. Şurada bantım olacaktı. Evet, bantı da çıkardım. Ekranımı da çıkartacağım kutusundan şimdi. Gördüğünüz gibi sıfır bir ekran aldık arkadaşlar. Ekranımda şurada bir tane bant var. Önce onu çıkartacağım. Daha basit takabilmek için. Evet, şimdi çıkardım. Bu işleri yaparken arkadaşlar dikkat edin. En ufak bir dikkatsizlikte ekranınız bozulabilir. Bataryamı takmadan önce her zamanki gibi ekranımı takıp sizlerle de deneyip sonra montajına geçeceğim arkadaşlar. Evet, şu anda ekranımı soketine taktım. Bataryamı taktım. Tuşa basacağım. Evet, gördüğünüz gibi şu an telefonum açılıyor.
Bu telefonu da restore edeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapağı kırık hep. Yeni kapak da aldık. Kapağımızı nereye koyduk biz? Evet, o da buradaymış. Gördüğünüz gibi sıfır kapak, sıfır batarya, sıfır ekran. Telefonu yenilemiş oluyoruz. Şöyle tam oturtturalım. Hemen ben kodumuzu girerek yıldız kare 0 yıldız kare yapıyorum. Touch seçeneğine tıkladım. Hemen dokunmatiğimin testini yapacağım önce. Evet, gördüğünüz gibi ekranımız çalışıyor, sağlam. Ben hemen montaj işlerine geçeceğim. Ekranımı tekrar çıkartacağım ben. Bataryamı çıkardım. Ekranımı da çıkardım. Hemen bir yapışkan sürerek, bu modellerde biliyorsunuz ki yapışkan da oluyor arkadaşlar. Ama biz daha sağlam olması için bazı noktalara biraz hafif hafif sürerek bunu da yapıştıracağız. Bu telefonda şeffaf B7000'imi kullanıyorum arkadaşlar. Telefon çünkü beyaz. Daha sağlam olması için yapıyorum ben bu işlemi. Biz verdikten sonra ekran yerinden çıkmasın diye böyle ufak ufak şu köşeye de biraz yapacağım. Dört köşeye yapacağım ve şurada biraz yapışkan kalıntısı var. Bunları temizleyin arkadaşlar. Ekranınız oturmayacaktır bunları temizlemezseniz. Evet, şu anda temizlendi. Ben hemen köşelere biraz daha sürerek devam ediyorum. Evet, şöyle telefonumu çevireceğim. Şimdi bu tarafı bitireceğim. Şu ekran fleximin geleceği yere sürmüyorum arkadaşlar hiçbir zaman ben. Siz de öyle yapın. Ekran flexiniz yapışır çünkü. Tekrar çıkarmak zorunda kalırsanız zorlanabilirsiniz.
Evet, şu anda orası da gayet güzel oldu. Hemen bu köşeden devam edeceğim. Son olarak bu kısma da ben sürüyorum biraz arkadaşlar, daha iyi tutması için. Şu kısma da biraz tam köşelere bırakacağım. Evet, bu kadar yeterli olacaktır. Ben hemen ekranımın montajına geçeceğim. B7000'imi kapattım şimdi. Hemen arkadaki bu şekilde etiketler var biliyorsunuz ki. Onları söküyorum önce. Sonra burada var. Burada ekranın kendisinde de yapışkan olduğu için evet, orayı da söktüm. Şimdi kendi yapışkanını sökmeye çalışıyorum. Evet, bu şekilde. Bazıları hiç yapışkan yapıştırmıyor arkadaşlar. Ben yapıştırıyorum. Daha sağlam olması için. Hemen önce ekran fleximi ayarlayacağım şimdi. Evet. Tam yapıştırmadan önce kurtarıyor mu? Siz de böyle deneyin arkadaşlar. Şöyle üstten ortalayayım ben. Fleximi taktıktan sonra daha garanti olacak her şey. Acele etmeyin bu işleri yaparken arkadaşlar. Fleximi ortalamaya çalışıyorum şu anda.
Evet, şu anda taktım. Bir bataryamızı takalım bakalım. Fleximiz yerine oturmuş mu? Ondan sonra montajımızı yapalım. Evet, telefonumuz açılıyor arkadaşlar. Ben hemen şimdi montaj işine devam edeceğim. Home tuşumuzu da yerine takalım. Yapıştırdıktan sonra sökmesi daha zor çünkü. Evet, home tuşumu da yerine taktım. Şimdi ortalayacağım ekranımı. Bu şekilde yavaş yavaş. Dediğim gibi arkadaşlar, bu işleri yaparken acele etmeyin. Şimdi jiletinimi çıkardım. Evet, home tuşum da gayet sağlıklı çalışıyor. Şu anda ekranımı yavaş yavaş yerine oturtturdum. Evet arkadaşlar, ekranım yerine oturdu. Her zaman olduğu gibi ekranımın sabit kalması için lastik kullanacağım bu sefer arkadaşlar. Bu sistemi de size göstermek istiyorum. Bu şekilde lastik kullanarak da bu işlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ekranımızı test etmiştik. O yüzden test etmeyeceğim. Evet, bu tarafa da bu şekilde şöyle. Evet, bu şekilde lastikleyerek arkadaşlar bir 15-20 dakika bekledikten sonra videoyu tekrar açacağım. 15 dakika sonrasındayız arkadaşlar. Telefonumuzun ekranı kurudu. Hemen ben lastikleri çıkartarak devam ediyorum videoya. Evet, lastiklerimizi çıkardık. Hemen kırılmaz camımızı takalım. Kırılmaz camı niye çektiğimi soranlar olabilir belki içinizde. Belki yapamayanlar vardır. Birçok kişiyi biliyorum kırılmaz camları takamayan. O yüzden göstermek istiyorum. Önce fleximizin kapağını takacağım.
Evet, fleximin kapağını taktım. Gördüğünüz gibi. Ben hemen ışığımı söndüreceğim. Önce ekranımızı bir temizleyelim. Işık sönükken daha rahat göreceksiniz arkadaşlar. Toz veya bir iz varsa. Ben o yüzden ışığı söndürüyorum ekranın. Evet, şu an gayet güzel gözüküyor. Herhangi bir toz kapmadan hemen jiletinimi açtım. Bu modellerde alttan ortalasanız sizin için de daha iyi olur. Ben alttan ortalayacağım. Evet, şu an gayet güzel oldu. Ve bıraktım arkadaşlar. Bu şekilde bıraktıktan sonra bu şekilde silerek arkadaşlar içindeki hava veya boşluklar varsa onları dışarı atacaksınız. Evet, şu an gayet güzel oldu. Şu altta biraz hava var. Onu da atacağım şimdi. Evet arkadaşlar, şu an gayet güzel. Hemen arka kapağımızı da değiştirelim. Ve telefonumuzun son haline birlikte bakalım. Hemen arka kapağımı da taktım. Evet. Hazır mıyız arkadaşlar? Telefonun eski hali şu şekilde ve ekranı bu şekildeyken şimdiki haline bakıyoruz. Evet. Şöyle göstereyim size de. Telefon gayet temiz ve telefonun yeni hali arkadaşlar. Hasan arkadaşa hayırlı olsun diyerek videomuzu sonlandırıyorum arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.